Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz bir veda videosu olacak. Uzun bir süre video atamayacağım. 6 ay zaten ara ara düzenli atıyor, ara ara düzenli atmıyordum. Şimdi 6 ay ara vermemizin sebebi de askere gitmem. Askere gideceğim için tabii ki video çekemeyeceğiz. Hem şöyle hem telefon tanıtım videosu olsun. Asker telefonu. Hem de böyle bir bilgilendirme olsun. 2-3 tane video var. Onlar gelecek. En sonunda bu video gelecek. Tabii siz bunu izlediğinizde ben askerde olmuş olacağım. Gitmeden önce ayarlıyorum. Hem askere gidecek olanlar için bir bilgilendirme olsun. Hem de kanalımızın aboneleri için bir bilgilendirme olsun. 6 ay sonra tekrar daha güzel videolarla karşınızda olacağız inşallah. Şimdi konumuza gelelim. Asker telefonu. Asker telefonu kamerasız olmalı. Şurada kamera yeri var ama kamerası yok. Şöyle Çin malı bir dandik bir şey yani. Sonuçta 6 ay idare etmesi gerekiyor. Herhangi bir telefoncuya gittim. Yani 3-4 tane telefoncuya gittim. Araştırdım. En çok kafama yatan bu Uzmobil T9 oldu. Çift hat var. Şöyle da göstereyim size. Yani eskidenki tuşlu telefonların kalitesi yok tabi. Ellediğiniz zaman çok dandik bir malzeme kalitesi ile karşı karşıyayız. Şöyle bir batarya. İçi de şu şekilde. Çift sim artı SD kart girişleri mevcut. Şöyle öncelikle bir dış incelemesini bitirelim. Araba gibi, sonra içine geçeriz. Şurada bir hoparlörü var. Şurada bir farı var. <laughs> LED var. Gördüğünüz gibi tuşlu bir telefon. Girişleri de bu şekilde. Normal Type-C ve kulaklık girişi. Şimdi bu telefonu neden tercih ettim mesela? Çift sim kartın olması avantaj olabilir, olmayabilir. O çok da gerekli bir şey değil. Ama SD kart olması önemli bir avantaj. Yani oraya ben müziklerimi yükledim. Şimdi onları da gösteririm size. Müzikleri yükledim. Kulaklıkla beraber müziklerimizi orada boş vakitlerimizde dinleyip vakit geçirebiliriz. Artı kulaklıksız da hani gittiğimiz zaman kulaklığı alıp almayacaklarını bilmiyorum. Kulaklığı almasalar bile hani radyo dinleyebiliriz. Yine müziğimizi dinleyebiliriz. O şekilde orada vakit geçirebilmek için iyi bir seçenek. Bluetooth falan var ama onlar tabii bizim için önemli değil. Bir yılda KVK garantiliymiş bu marka. Uzmobile. Öyle dedi yani, ne kadar doğru yalan bilmiyorum. Fiyatını da söyleyeyim. 1300 lira bir fiyatı var. Bir yıl garantili. Çakma Samsung'lar, Nokia'lar falan var 900 lira ama adam yarın arıza yaparsa malın arkasında değilim diyor. Bunun arkasında. Çoğu da öyle dedi yani. O yüzden bunu tercih ettim. Şimdi bir bakalım, inceleyelim. Şöyle yine eski şey yapanlar hatırlar. Değişik bir müzik çalacak şimdi. Komik.
Bu şekilde açılıyor. Şöyle bir ekranı var. Şurada irtibatlar, ana menü falan. Hani menüsü böyle. Burada resim, işte resim, radyo, müzik falan hepsini buradan bakabileceğiniz bir yer. Araçlar kısmı var. Torch diyen şey fener. Şu şekilde. Kapatalım. Kapandı. Alarm, takvim. Şu şekilde bakabilirsiniz. E-kitap diyor, STK diyor, Bluetooth diyor. Ondan sonra mesajlar zaten var. Hani rehber irtibatlar diye çevirmişler. Oyun var. Boksör oyunuyla yılan oyunu. Boksör dedi de box yani kutu oyunu. Şöyle. Yılan oyunu da görüyorsunuzdur inşallah. Şu şekilde. Hem size gösterip hem oynayamıyorum. Onlar da güzel. İşte profiller falan var. Sessiz kulaklık falan filan. Yani ayarlar yeri var. Şu bağlan diyor. Bakalım neymiş. A hesabı. Bakayım. İnternet bağlanabilir ama tabii ne kadar bağlanır. Öyle tarayıcısı da var. Şimdi size yani bu telefonda başka ne yapılabilir? Ne yapılabilir? Hani müzik dinleyebiliriz en basit. Buradan dosya listesine girelim. Ben SD karta attım. Şöyle. Şöyle müzikleri attım. Arabadaki müziklerden. Yani şöyle ses seviyesi falan ayarlayabiliriz. Müzik çaları bu şekilde. Öne de alabiliyoruz mesela.
Yok sensizlik yazdım duvarlara.
Telif olmasın. Bu şekilde şöyle hani şey yapabiliyoruz. Yani müziklere bakabiliyoruz. Bir de Barış Manço'dan açalım şöyle. Telif girmesin tabii, kısa tıkladı. Ses kalitesi berbat. Kulaklık taktığınız zaman da kulaklıkta bile berbat bir ses kalitesi var. Ondan sonra hani şurada kısa yol tuşları falan var. Böyle aşağıya bastığınız zaman radyo açılıyor şöyle. Şu an radyoda mesela.
Tedavi edilir.
Şöyle.
Yol ver.
Telefon hattı bile zor çekiyor. O yüzden radyo da zor çekiyor.
Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Antensiz bile iyi bir çekimi var. TRT. Mesela şurada da dinlediğiniz şarkının adı yazıyor. Bak bu güzel bir özellik. Mesela üste bastığınız zaman da MP3 player açılıyor. Bunu buradan seçenek deyip şuradan çıkış yaptığınız zaman da orada şuradaki yazı gitmiş oluyor yani. Onu kapatmış oluyoruz. Başka şu şeye bastığınız zaman, basılı tuttuğunuz zaman led farlarımız açılıyor aynı.
Basılı tutarsak kapanıyor. Buralar zaten bildiğiniz gibi böyle numara yazıp arayabilirsiniz. Yani eski telefonlar neyse o, onlar kadar bile özelliği yok. Onlar kadar bile şey yok. Ama işte Bluetooth olması iyi. Bluetooth'tan veri alışveriş yapılabiliyor. Kendi hafızası yok gibi bir şey yani. Bir tane müzik bile almadı. Şarj süresi ne kadar gider onu bilmiyorum. Aldığından beri daha şarj etmedim. Daha iki çubuğu var. Direkt şuna bastığınız zaman da direkt ekran kilitleniyor. Ekran açmak da şöyle göstereyim. Eskisi gibi bu şekilde. Yani 6 ay bizim işimizi görür. Hani orada da sıkıntı yaşamayacağımız bir telefon. Aa, kilit sesi de varmış. Şöyle dur dinleteyim size. Tık diyor çok hafiften. Kapatalım ve videoyu bitirelim. Ses çok komik ya. Adamlar müzik koymuş direkt. Evet, bu telefonu tavsiye ederim. Zaten şu dediğim özellikler olması yeterli yani askerde. Daha fazla şey zaten yasak. Kamera, Android, dokunmatik telefon zaten yasak. Yani hani sokan sokuyormuş ama biz tabii yasal olmayan işlerde işimiz yok. O yüzden yasal neyse onunla devam edeceğiz yani. Ha, oradan asker hattı alınıyormuş. Asker hattı alacağız. O şekilde. Kurallar neyse onlara uyarak 6 ay askerliğimizi tamamlayacağız. Dönüşte de daha kaliteli, daha güzel videolarla karşınızda olacağım inşallah. Vectra ile beraber. Vectra'nın da tabii şu anda 2-3 videosu var elimde. Onları da bundan önce yayınlayıp bu da sonra en son yayınlanmış olacak. <clears throat> Dediğim gibi hem veda videosu hem telefon videosu olsun. Telefon incelemesi gibi. Askerden sonra görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.